Yengeme verdiğin söz yüzünden kendini nasıl büyük bir yük altında hissettiğini biliyorum. Yenge, o ineği kim öldürdü?
Sen aklını mı kaçırdın? Bu kıza bu kadar müsamahakar davranmaman konusunda seni uyardım.
Yengecim, neden bu kadar sinirleniyorsun? Ben kimseyi suçlamadım ki. Sadece soruyorum.
Öyle mi? Demek artık büyüdün. Doğruca bana soruyorsun. Anlamayacak kadar salak olduğumu mu sandın? Babanın cesaret bile edemeyeceği şeyi sen nasıl...
Yanlış anlama. Babamın suskunluğu sana olan saygısındandır yenge. Sen onu mecbur ettin. O da bu yüzden hiçbir şey yapamıyor.
Kumud.
Yengeciğim. Yenge, hepimiz sana güvenmek istiyoruz. Bu yüzden... Bu yüzden lütfen dürüst ol ve şu soruma cevap ver. O gün Yaş eve endişeli bir hale gelmiş ve sen onu odana götürmüşsün. O gün sana orada bir şey anlattı. Neler söyledi sana yenge? Yaş'ın suçsuz olduğundan bu kadar eminsen, o zaman neden bu kadar rahatsız oldun?
Anlat bize. Yaş sana ne söyledi? Eğer oğlun masumsa neden söz vermesi için babamı zorladın yenge?
Kumud.
Babam bunun içinde boğuluyor, görmüyor musun? Misafirlerin cömertlikleri karşısında eziliyor. Birisi masum olduğu halde suçu üstleniyor ve babam bu konuda hiçbir şey yapamıyor. Yeter artık yenge. Yeter.
Aman Tanrım! Bir an için seni boğan benmişim gibi hissettim. Müstakbel kocanı kurtarmak için oğlumu daha ne kadar suçlayacaksın?
Onu bu işin içine çekmen gerekmiyor. Eğer oraya zamanında gitmeseydi, oğlun senin üzerine boşuna yemin edecekti yenge. Yaş'ın yerine o suçu üzerine aldı. Böylece Yaş boş yere annesinin üzerine yemin etmek zorunda kalmadı.
Annem üzerine yemin ederim ki.
Yani Yaş'ı kurtaran Saras'tı.
Yenge, sana çok basit bir soru sordum. O gün Yaş sana ne söyledi? Eğer soruma cevap vermezsen, cevabı kendim bulacağım. Ama gerçeği öğrendiğim zaman bir masumun acı çekmesine izin vermeyeceğim.
Unutma Kumud. Babam bana söz verdi. Oğlum Yaş'ın hiçbir şeyle suçlanmasına izin vermeyecek.
Yenge, ben sana söz verdim. Kızım vermedi. Kumud, bugün sana diyorum ki git. Benim görevimi sen yap. Git.
Köyde masum bir hayvan öldürüldü ve polisin hiçbir şeyden haberi yok.
Ya ama ama siz kimsiniz?
Önce bunu kimin yaptığını bulmaya çalışın. Komiseriniz Deven Patel bunu öğrenmeden önce davayı soruşturmaya başlamalısınız.
Ya, peki siz siz bunları nereden biliyorsunuz?
Vah vah. Sizin bir şey becereceğiniz yok. O zaman beni dinleyin müfettiş. Katilin adı Saraswatichandra. En kısa zamanda yakalanmalı.
Abla! Sen ne yapıyorsun böyle? Oğlumu töhmet altında mı bırakıyorsun sen? Buraya hemen dönmesini istediğimi itiraf ediyorum. Ama ona katil denilmesine hoşgörü göstermeyeceğim.
Bu kırıklar Vidya Çatur. Bu Dugba. Buysa Kumud. Ve şu parçalanansa benim oğlum Saras.
Belki Nirav Yaş'ın yaşadığı yeri biliyordur. Ona sorayım.
Alo. Evet. Neden anlamıyorsun Yaş? Bizi birlikte görürlerse büyük sorun olur.
Tamam, seninle buluşacağım. Tamam olur, geleceğim. Tabii geleceğim. Ama sadece beş dakikalığına, tamam mı? Yaş, söylesene beni buraya çağırıp risk alacak kadar önemli olan şey ne?
Dostum başım büyük belada bak. Bir şey yap ne olur. Sana yalvarıyorum.
Yaş'ın yerine o suçu üzerine aldı. Böylece Yaş boş yere annesinin üzerine yemin etmek zorunda kalmadı.
Beni affet canım. Kumana inandım. Ve Saras'ın sadece annesine bağlı olduğunu unuttum. O başkalarına yardım için hep başını belaya sokar. Hep başı derttedir yani.
Teyze.
Yaş. Yaş, sen benim abimsin. Evde bu kadar sorun varken sen kaçtın. Suçunu kabul etseydin seninle gurur duyardım. Ama senin yüzünden masum bir adam cezalandırılacak. İnsanların evde senin yüzünden birbirine girdiğini biliyor musun? Hadi Yaş, hadi. Herkese gerçeği anlat. Yaş! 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 Yaş dur! Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Nira, sakın kaçmaya kalkma. Yoksa ailene şikayet ederim. O gün neler olduğunu anlat. Hadi anlat, her şeyi anlat. O gün neler oldu?
Saras,
Amca.
Hadi içeri gel.
Tamam. Merhaba.
hoş geldin. Her şey yolunda mı canım?
Amca, yardımına ihtiyacım var.
Lakshminanda'nın akrabalığa çevirmek istediği bu dostluk benim sayemde düşmanlığa dönüşecek. Ve bu düşmanlığın kurbanı Saraswatichandra olacak. <laughs> Ratna Nagari halkı. Hazır olun. Ratna Nagari'nin şanı ve şerefi Guman geri geliyor. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.